Merhabalar sevgili terazi ve yükselen terazi burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili teraziler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Sadece mesaj atanlara geri dönüş sağlayan bilginiz olsun. Sevgili terazi, yükseleni terazi, güneş ve ay burcu terazi olan arkadaşlarım, bu sizin fincanınızın içidir. Haftalık bir burç yorumudur. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi canlarım, ciğerlerim. bir, iki, üç. üç tane mevzu ama birbiriyle bağlantılı üç tane mevzu. Belki de üç tane çabadır, bilmiyorum. Bu çabalar sayesinde artık gün yüzüne çıkacağını, artık mutlu olacağını ve bundan sonra güzel bir destek göreceğini, bu destekle beraber güzel sevineceğin bir buluşma yaşayacağını söyleyebilirim. Ve sen bu buluşmayı yaşadıktan sonra, sevinç gözyaşlarını döktükten sonra şöyle bir kendini kurcalayacaksan, evet düne kadar bir şeyler şer gibi görünüyordu. Demek ki bu benim hayrım içindi. Bugün hayatımda belki benim görmediğim bir sır perdesi var idi ve bu sır perdesi aralandı. Ben artık önüme baktım. Birçok alanda engellerin hala var ve o alandaki engelleri çözmek yine senin kendi inancına göre yolculuk etmen anlamına gelir. Sinsiler ve sinsirellalar, bunlara çok maruz kalmışsan ama artık bazılarının kanaatine varıp şöyle bir e, artık ben bunların kanaatine vardım, işte ben biliyorum bunlar bana zarar verir, bunlar beni sıkıntıya düşürecek deyip e, kendi amacına yoğunlaşırsan sevgili terazi. Bugüne kadar yaptıkların ve bundan sonra yapmayacaklarının bir muhasebesini çıkarırsan, şöyle gözünü kapatıp düşündüğün zaman değilsen ki ben hayal kuruyorum, ben bu hayalleri niye yaşayamıyorum dediğin bir şeyler var. Ve yaptığın iyiliklerin karşılığı böyle yavaş yavaş sana gelecek. Geldikten sonra şöyle bir duygusal döneme girirsen, biraz duygusallaşırsan, ya değilsen ben bu kadarını beklemedim ama bu kadarı oldu. Özellikle evlilik yolunda ilk adımı atmış ama üçüncü kişi engeli yüzünden bu adım geri dönmüş. Yani evet ilk adımı attın ama üçüncü bir kişi engel oldu ve bu iş bozuldu. Bugün senin işini bozan kimse, sen onu kendi duygularınla değil mantığınla paramparça edeceğini ve onu da köşeye sıkıştıracağını söyleyebilirim. Yani şöyle düşün.
Bugüne kadar sustun, bugüne kadar yuttun, bugüne kadar hep duygusal davrandın. Demek ki senin artık değişkenlik zamanın gelmiş ve sen artık bencil olman lazımmış. Hem egolu hem de gergin olman gerekiyor imiş sevgili terazi. Buna kanaat getirirsen. Bugüne kadar merhametinden dolayı o kadar çok gözyaşı dökmüşsen ki, o kadar çok pişmanlıkların olmuş ki, o kadar çok böyle var ya duygu karması yaşamışsan ki ve bugün artık değilsen ki ben bu illetten kurtulacağım. Bundan sonra benim bir kapım kapandıysa diğerini kendi azmimle, mücadelemle açacağım dediğin bir şey var. Seninle sebepsiz tartışanlar özellikle işlerinde düşüşler olmasına vesile olmuş. Bugün düşündüğün zaman değilsen ki evet ben o gün e, onlara o kadar çok sert cevap vermeseydim ben bugün bu düşüşleri yaşamazdım deyip işlerine odaklanırsan. Bir bakırsan ki öyle bir konuların içerisine girmişsen ki işin içinden çıkamıyorsan. Ama kendini değersiz görme sevgili terazi. Kendini değersiz görme. Eğer bir şey tamamlanması gerekiyorsa bunu tamamlayacaksan. Bir konuda bir süreç varsa o süreci bekleyeceksin. Bir konu içerisine girdin, şaşırdın, şok oldun. Üstünü kapat. Şaşırma ve şok olma. Çünkü bazı insanlar sürekli bireysel düşünür ve sen onlara hiçbir şey yapamazsan ve yapamadığın konularda da zorlanırsan sevgili terazi, bunu anla artık. Bir şeyleri bitirmeye başladın, ilk adımı attın. Şimdi önünde fırsatlar ve sonuçlar var. Bunlara odaklan. Kendinle ilgili mücadelene odaklan. Bırak cacığı çorbayı, bırak onu bunu. Kim ne yapar, kendine yapar. Kimse kimseye hiçbir şey yapmaz. Bir telefon haberin var. Bu telefon haberi sana geldikten sonra hayalini kurduğun bir şeyi gönlüne göre yaşama fırsatı bulursan. Ve değilsen ki ben e, ya Yay burcuyla ya da Başak burcuyla konuştuğum zaman ya da bu haberi onlara verdiğim zaman enerjim düşecek. Bunun farkına varman senin için büyük bir artıdır. Hiç kimseye derman olamazsan. Çünkü e, dermanın, derdin dermanı sadece Yaradan'dandır. Belki seninle uğraşacaklar bize e, yardım et gibi gibilerinden ama yapmayacaksan sevgili terazi. Çünkü kotanı doldurdun. Gardını aldın. Yeterse yeter.
Ve yolların var. bir, iki, üç, dördüncü yola bir kişiyle gidiyorsan. Belki bu yollara farklı farklı kişi ya da kişiler gittin ya da tek başına gittin. Hiç önemli değil. Tertemiz yollar, uzundur kısadır, hiç önemli değil. Ama bir yola bir kişiyle beraber gidiyorsan. Bu bir zorunluluk yolu. Yani mecburiyetten bu yola gitmen gerekir sevgili terazi. Ve değilsen ki ben bundan sonra nispet yapacağım. Kim demiş kolay zor diye? Kim demiş zor kolay diye? Buna odaklanacaksan ve geçmişi geçmişte bırakman gerekir. Yani geçmişte gizli saklı ne varsa bırak kalsın. Sen de üstüne bir toprak at. Geçmişi unutmaya çalış. Evet, zor olacak. Yorulacaksan, üzüleceksen, belki sağlık sıkıntıların çıkacak, belki bir sağlık sürecinden geçeceksen bilmiyorum ama sen şu an hedefine doğru giderken, hayatın pamuk ipliğine bağlı mı derken bu yönetim gücünü farklılıklara kullanman gerekir. Yoksa bir psikolojinin içerisine girersen bu da seni daha çok psikolojik sorunlara iter. Sürekli sürekli sürekli. Hiçbir şeyi tamamlayamazsan duygun oluşur ama tamamlayamazsan. Kararlı olursun ama takip edemezsen. Enerjin olur ama düşer. Mücadelen olur ama darbe yersin. Bunu sakın sakın unutma. Bir şeye karar verdiğin zaman kendin için olana karar ver sevgili terazi. Bu da sizin tabağınızın içi. Paramparça olmuş hayatını toplayan sevgili teraziler. Yani paramparça olmak şöyle arkadaşlar. Bunun iki üç örneği var. Ben bir tanesini anlatayım. Evlisin ama sorunlar var. Biraz maddi, biraz manevi. Maddi ile manevi bir araya getirdiğin zaman sanki manevi daha çok ağır basıyor. Bu bir ihanet değil. Bu bir aldatma değil. Bu sadece belki hak etmediğin bir evlilikti. Unutma. İstemiyordun ama ailen verdi. İstemiyordun ama mecbur kaldın. İstemiyordun ama o imzayı attın gibi gibilerinden. Yani bu ben ihanete uğradım, şunu yaşadım, bunu yaşadım değil. Bu tamamen senin maneviyatın.
O günden bugüne hayatında birçok değiş, şey değişti. Mesela ilk evlendiğin yıllarla şimdiki sen aynı kişi değilsin. Çok şeyler değişti. O köprünün altından çok sular aktı. Ama hala senin ısınamadığın kişi ve kişiler var. Değilsen ki belki bir ömür böyle devam edeceğim. Belki bir ömür böyle gidecek bilmiyorum. Ama ben bir türlü mutlu olamayayım değilsem. Belki bu konudan dolayı çok yasaklı işlere girdin. Belki çok yasaklı işler çevirdin bilmiyorum. Ama belki de kalbini birine kaptırdın, söyleyemedin. Belki ruhunu birine kaptırdın ya da gönlünü birine kaptırdın bilmiyorum. Ama bunu söyleyemedin. Ne ona söyledin ne kendine söyleyebildin. Hep böyle kaçak göçek gizli bir şekilde yaşadın. Ama bugün bazı şeyler aydınlığa çıkıyor. Eğer ki bir ilişkide e, karşılıklı sevgi yoksa, saygı yoksa e, o ilişki sadece yol yürür. Hani yağmur yağıyor ya bir yerde bir iki bir iki bir iki ya lağım olması lazım ya logar olması lazım ki o suyun gitmesi lazım değil mi? İşte senin böyle yolunda giden bir şeyin yok ve sadece şu an akışa bırakmışsan. Anahtarlık bir mevzu var. Bu mevzu iki kişiyle bağlantılıdır. Biri tamamdır, biri değildir. Yani biri okey değil, bende değil ama diğeri değil, değil. O yüzden bu iki kişiyle uğraşacaksın. Biri senin tarafındadır, diğerini ikna etmeye mücadele göstereceksen. Bir mevlüt okutturma olasılığınız olabilir. Bu bir başarı olabilir. Bu bir farklı bir şey olabilir. Yani netice itibariyle bir, iki, üç tane güzel para, bir tane de küçük para ve bir yolculuk. Ya buraya gidip geldikten sonra ya da gitmeden önce bu mevlüt işini elden ayaktan çıkaracaksan sevgili terazi. Şimdi gelelim tarotlarınıza bakalım. yedi günlük tarot sana neler verir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başlamadan şunu bir içeyim. Ellerime sağlık. Birinci günün enerjisine gelelim. Bakalım birinci gün sana neler verir. Bugüne kadar kutlamadığın ne var? Sana dair, sana özel. Hayatını kutlamadın. Kendini kutlamadın. Veyahut da neşelendiğin bir anda bir kutlama yapmadın. Birinci günde nefes almak adına bir kutlama gerçekleştirirsen bu daha önceden planlanmış, karar verilmiş bir şey değil. Ansızın pat diye küt diye çat diye kutlayacağın bir şey.
Bir dönem karanlığı yaşamışsan e, ama unutma ki her gece güneşi koynunda besler. O karanlığı iliklerine kadar yaşadın. Dedin ki matemdir, şuydu, buydu. Tamam, her şeyin yasını tuttun ama sonradan daha dedin ki kalkmam lazım, kendime gelmem lazım. Benim yeniden parlamam lazım dedin. İkinci günde buna karar verirsen sevgili terazi. Üçüncü günde sana sadık olan o kadar çok insan var ki ve sen bunun farkında değilsen. Sen sürekli ihanet gördüm, ihanete uğradım, kişi ya da kişilerin kölesi olmuşsan. Şimdi kendine geleceksen seni gerçekten seven kişilerle <clears throat> bir macera yaşayacaksan. Yani bu macera böyle farklı şeyler gibi algılamayın arkadaşlar. Bugüne kadar yapmadığın ne varsa içinde ukde kalan onu üçüncü günde yapma olasılığı yakalıysan. Dördüncü günde büyük bir haksızlığa ve büyük bir adaletsizliğe uğramışsan. Dördüncü günde bununla ilgili sana ya bir resmi evrak ya bir mail gelebilir ve sen değilsen ki ben adaletsizliğe, ihanete uğradım, ilahi adalet tecelli etti dediğin bir dördüncü gün müjdesi var. Beşinci günde şöyle bir etrafına bak. Kiminle dostluk kurabilirim, kiminle yol yürüyebilirim, kiminle iş yapabilirim, kimin yanında derdimi dökebilirim. Beşinci günde buna odaklanırsan bu senin hayatında büyük bir problem. Çünkü daha öncesine dayanarak bir güvensizliğin var idi. Bugün bunlara e, odaklanırsan ve bunlar için gün yüzüne çıkmaya çalışırsan sevgili terazi. Altıncı günde böyle paranda bir bereket, bir bolluk olduğunun kanaatine varırsan, yani altıncı güne kadar bunun kanaatine varırsan, değilsen ki şansım açık ve ben bazı isteklerimi peş peşe gerçekleştirmem gerekir. Ve bir bakırsan ki düne kadar işinde düşüş vardı, bugün hızlanmalar oldu. Bugün telefonların çaldı. Bugün alacak paraların kapına geldi. Bugün borçlarını ödeme kolaylığı sağlandı. Ve sen değilsen ki ben bolluğu çağırdım. Şimdi de kucaklama zamanı. Yedinci gün ve son gün. Şimdi unutma ki bugüne kadar belki hiç hediye almadın. Olabilir ya, almadın. Ama bu yedinci günde öyle bir hediye, öyle bir kişi tarafından alırsan ki gerçekten büyük bir şok etkisi yaşırsan. Belki araştırdı senin sevdiğin bir çiçeği. Belki araştırdı senin sevdiğin bir meyveyi, olabilir ya. Ne kadar güzel şeyler bunlar, değil mi? Ya da araştırdı senin sevdiğin bir takı toka ya da bir pantolon ya da bir ceket vesaire. İzleyenimin cinsiyet ve niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir. Yedinci günde öyle bir sana güzel bir armağan sunulu, sunulu ki nezaketle ve sen kucaklayıp teşekkür edeceksen bu kişiyle aranda da bir şeyler oluşabilir. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.